Uca doğru incelmiş bir saç.
Evet, evet.
Şimdi o uca incelmişliği biz daha dolgun bir hale getireceğiz. Yani keserek daha dolgun bir hale getireceğiz.
Hı hı.
Dolayısıyla ne olacak? Hafif şişecek saç.
Çok kabarır mı? Çok kabarsın da istemiyorum.
Çok daha iyi bir çok daha iyi bir görüntüde olur aslında ama kabarmasın dediğinizde de biraz sakinleştirmeye yönelik bir şekillendirmeye geçersiniz.
O zaman sizden taktik alacağım biraz.
Hani aynen köpük yapıyorsanız ya da yumuşak bir şekillendirici yapıyorsanız yukarıya yöneltmeden daha aşağıya doğru tarayarak şekillendireceksiniz.
Size güvendim, iyi yaptım bence.
Bu aralara yaptığımız o ince ince olan gölgelerinizi Oriel'le yapmadığımız için yapıda doku bozukluğu da olmadı. Çok rahat kullanabileceksiniz.
Çok güzel oldu. Elinize sağlık. Beğendim.
İyi günlerde kullanın.
Mersi.